Hepinize merhaba B P Lisa takipçileri, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konuşacağımız konu Blackpink'in ilk online konseri hakkında olacak. O zaman hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Blackpink ve YouTube Müzik küresel bir canlı konser olan The Show'u duyurdular. Blackpink'in ilk canlı konser deneyimi olacak The Show'un eşi benzeri olmayan bir konser olacağı da söylendi. YouTube üzerinden olacak bu konsere hayranlar YouTube ve Android uygulamasında katıl üyeliğine tıklayarak erişim satın alabilecek. Blackpink konserle ilgili duygularını da paylaştı. Bizi sabırla bekleyen Blinklerimiz için yılı çok özel bir şeyle bitirmek istedik. Herkes evinde rahatça ilk canlı konser olan The Show'un keyfini çıkarabilir ve umarız ona katılabilirsiniz. Kanalımıza katılanlar için hazırladığımız bazı özel ayrıcalıklar var. Genel olarak bu eğlenceli anı Blinklerimizle paylaşmaktan çok heyecan duyuyoruz. Şovumuzu bekleyin. YouTube Küresel Müzik Başkanı Lyor Cohen de fikirlerini söyledi. Gösterim destansı olacak. Harika bir an olacak. Blackpink dünyanın en büyük ve en iyi sanatçılarından biri ve bu kadar büyük yeteneklerle ve Y G ekibiyle ilk defa ortak olmaktan çok onur duyuyoruz. Bu canlı yayın deneyimini kaçırmayın. Yılı sonlandırmanın ve Blackpink'i ve dünyanın dört bir yanındaki YouTube hayranlarını kutlamanın ne harika bir yolu, sözlerini söyledi. Blackpink ayrıca bu konser için çok hazırlandıklarını ve yüz yüze konser veremedikleri için üzüldüklerini ama yine de Blink'lerle bu şekilde buluşup konser verebilecek oldukları için mutlu olduklarını söylediler. Videomuz bu kadardı. B P Lisa'ya abone olup like atmayı unutmayın. Bye.